Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını videoda anlatacağım. Dilerseniz şimdi birlikte modelin yapımına geçelim. Öncelikle modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. İlmeklerimizi bu şekilde atarak başlayabiliriz. Hemen şöyle başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmeğimi attım. Şimdi örgümüzün arka kısmındayız. Burada hemen şöyle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sonra iki tane ters, iki tane düz olacak şekilde modelimizde ilerliyoruz. 2 tane ters hanımlar, 2 tane düz. Hemen ipliğimi arkaya aldım. 2 tane düz. 1, 2. 2 tane ters, 2 tane düz. 1, 2. Şimdi bu sırayı bu şekilde devam edelim. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz. Şimdi sonda 3 tane ilmeğimiz kalacak. Bunların hepsini ters örüyoruz. 1, 2 ve 3. Hepsini ters örerek kapattık. Şimdi örgümüzün diğer yüzündeyiz. Burada yine 2 ters, 2 düz devam ediyoruz. Öncelikle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 tane düz yapıyoruz. 1, 2. 2 tane ters yapıyoruz. Birçok örgüde kullandığımız aslında lastik kısmı 2 ters 2 düz. Birçok hanım bunu kullanır. Sizler de örgülerinizde 2 ters 2 düz yaptıktan sonra lastiği bu şekilde tercih ettikten sonra model kurulumuna geçebilirsiniz. Böylelikle daha şık duracaktır. Dilerseniz de bir ters bir düz şeklinde yine lastikle de örüp üst tarafta modelinizi yapabilirsiniz. Şimdi 3 tane kaldı. Bunları düz örüyoruz. 1, 2 ve 3. İpliğimizi hemen şöyle çekiyoruz. Şimdi arka taraftayız. Devam edelim. İlkini örmeden aldık. Diğerlerini ters örüyoruz. 1, 2. Şimdi düz yapıyoruz. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model hanımlar. Düz örgü ve ters örgüyü bilen herkes kolaylıkla uygulayabilir. Sadece bir sırasında model kurulumu var. Diğer kısımlarda hep bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Şimdi şöyle ilkini yine örmeden aldık. Burada iki ters iki düz devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamladıktan sonra modelimize geçeceğiz. İki tane düz ve ters. Düz, ters, düz. Şimdi arka tarafa geçtik hanımlar. Burada hemen şöyle bakın. İlkini örmeden alıyorum. İki tane ters yapıyorum. Şimdi burada iki tane düz var. Buradan sayıyoruz. 1, 2 ve 3. Üçüncü şuradaki hemen ilmeğimize batıyoruz. Buradan bir tane ilmek çıkartıyoruz. 2 tane düz örüyoruz. 1, 2. Şimdi tekrar sayalım. 1, 2 ve 3. Bakın hemen şurası. Üçüncüye battım. Buradan yine ilmeğimi çıkardım. Şimdi 2 tane ters örüyorum. Tekrar düzlere geldik. Sayalım. 1, 2, 3. Üçüncüden hemen battım. Buradan ilmeğimi çıkardım. 2 tane, 2 tane düz. 1, 2. Şimdi yine sayalım. 1, 2 ve 3. Buradan hemen bakın üçüncüden girdik. İlmeğimizi çıkardık. İpliği öne al. 2 tane ters. 1, 2, 3. Üçüncüden girdik. Hemen şöyle hanımlar. Buradan çıkarttık. 2 tane düz.
Yaptık. Şimdi bu ilmekleri çıkartırken zorlanıyorsanız tığ yardımıyla daha kolaylaştırabilirsiniz. 1, 2, bakın 3, üçüncüden giriyoruz. Buradan ipliğimizi çıkartıyoruz. Hemen bunu da şişimize taktık. Bu şekilde daha kolay oluyor. Eğer zorlanırsanız 2 tane ters. Bakın şimdi yine tığla yapalım. 1, 2, üçüncüden hemen girdik. Buradan hop çıkarttık ve taktık. Şimdi 2 tane düz yapıyoruz. 1, 2, 2 tane düz ördük. Yine buradan sayalım hanımlar. 1, 2 ve 3. Üçüncüye battım. Bakın çok pratik bir şekilde hop ipliğe zarar vermeden. Şimdi 2 tane ters örüyorum. Ve son ilmeğimi de ters örerek kapattım. Şimdi örgümün arka kısmındayım. Arka kısmında ilkini örmeden alıyorum. 2 tane düz. Şimdi ipliği hemen şöyle öne aldık. Ve şu ön tarafta bakın çıkarttığımız ilmeğimizi örmeden diğer şişime geçiriyorum. 2 tane ters örüyorum. Yine örmeden aldığım o şunu bakın alttan çıkarttım, örmeden geçiriyorum. Bu sefer 2 tane düz örüyorum. Yani şöyle bir tane örmeden alıyoruz. 2 tane ters. Bir tane örmeden alıyoruz. Şöyle 2 tane düz. Örmeden aldım, 2 tane ters. Örmeden aldım, 2 tane düz. 1, 2. Örmeden aldık, 2 tane ters. Örmeden aldık, 2 tane düz. Son ilmeğimizi de yine düz örerek bu şekilde kapattık. Şimdi ön tarafa geldik. Burada ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hemen şöyle. 2 tane ters örüyoruz. 1, 2. Şimdi burada hanımlar isterseniz bu şekilde şişle toplayabilirsiniz. İsterseniz tığla. Şimdi ilk önce şişle göstereyim. İpliğimiz arkada olacak bu şekilde. 4 tane ilmeğimizin içinden şişimizi geçiriyoruz. Arka taraftan düz örer gibi bir tane bakın bu şekilde ipliğimizi aldık.
Şimdi ilkini tamamladıktan sonra burada hemen tığ yardımıyla kolaylaştırıyoruz. Zıt yönden bu şekilde girdim. İpliğimi doladım ve içinden çıkarttık. Şimdi bunu da şişime taktıktan sonra ilmeklerimi bırakıyorum hanımlar. Şimdi tekrar yapalım birlikte. 2 tane ters ördük. Burada düz yönden 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimizin içinden geçirdik ve çektik. Sonra tığ yardımıyla, bu daha kolay oluyor. İsterseniz şişle de yapabilirsiniz. Hemen buradan bakın tığımı geçirdim. İpliğimi doladım ve şunu takalım. İpliğimi doladım ve buradan ilmeğimi çıkartıyorum hanımlar. Sonrasında birinci burada bakın. İkinciyi de taktıktan sonra ilmeklerimin hepsini bıraktım. Şimdi ön taraftan iki tane ters örüyorum. Bunları düz şekilde bakın böyle 1, 2, 3 ve 4. Hemen arka taraftan ilmeklerimizi geçiriyoruz. Hemen şöyle yapıyoruz ve geçiriyoruz. Sonrasında bunlar şişte duruyorken tığımızla zıt yönden hemen şuradan yine geçirdik. İpliğimizi doladık ve buradan çektik. Bakın bu da ikinci oldu. Birinci burada, ikinci burada. Bunu da taktıktan sonra hepsini bırakıyoruz. İki tane ters örüyoruz. Şimdi burada 4 tane ilmeğimizi düz yönde örüyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar hemen şuradan tığımı takıyorum. Tığımı geçirdikten sonra burada bakın çok kolay. Tığımızı geçirdikten sonra ipliğimizi hemen doluyoruz. Burada ipliğimizin arka tarafta olması gerekiyor. İpliğimi bir tane şöyle şuradan bakın doladım ve bunu çekiyorum. Çektikten sonra bunları bıraktık ve bu ilmeğimizle örgümüze devam ediyoruz. Burada 3 tane ters örerek kapatıyoruz.
Modelimiz bu şekilde oluştu. Şimdi arka taraftayız. Arka tarafta ilkini örmeden alıyorum. Burada iki tane düz yapıyorum. İki tane ters. İlk yaptığımız modele tekrar yapıyoruz. İki tane düz, iki tane ters, iki tane düz. Evet, devam edelim. İki tane ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz. Son ilmeğimizi de yine düz örerek kapatıyoruz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Aynı şekilde burada 3 sıra olacak şekilde hanımlar, 3 sıra düz örgü, bakın ilk başta öyle yapmıştık. Devam ediyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. İkinci katı yaptığınızda da bakın üstünde bu şekilde modelinizin oluştuğunu göreceksiniz. Çok güzel bir model. Erkek örgülerinde, atkılarında, berelerinde, kazaklarda çok fazla yakışacağını düşünüyorum. Yine bakın böyle bebek modellerinde, anne yeleklerinde de uygulayabilirsiniz. Başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.